İstanbul'a çağlar boyunca değişik adlar verilmiştir. Byzantion, Augusta, Antonina, Nova Roma, Konstantinopolis, Konstantiniye, Sultanşehir, Dersaadet, Asitane, Darül İslam, Darül Hilafe, Darüsseade, Asitane-i Devlet, Payitahtı Saltanat, İstanbul'i, Astambul'in, İstanbul. Vay canına be! Gece otobüste kaza oldu da öldüm de cennete mi yükseldim Allah'ım? Böyle memleketler yaratırsın, hiç haber vermezsin narin kuluna. Bu ne ya? Bu ne böyle? Üsküdar'a yürü. Oradan Beşiktaş'a geç motorla. Oradan on beş numaraları otobüse bin. Ay yok yok, yürürüm ben be. Kaybolurum maybolurum neme lazım.
Öğrencilerimizle ilgili öyle rastgele bilgi veremeyiz maalesef.
Ama... Ama abim o benim. Aradım, telefonu kapalı. Ulaşamıyorum. İstanbul'a tek başıma geldim buralara kadar. Gelirken bütün paramı da harcadım. Yani ne olur bir yardımcı olsanız.
Ah be evladım, abin olduğunu neden daha önce söylemedin? Abinin adı ne?
Geç moruk.
Fırat görüşürüz.
Eyvallah.
Fırat, hafta sonu ders çalışmaya geliyorsun değil mi?
Geliyorum. Narin. Senin ne işin var burada?
Sana bir şey söylemeye geldim Fırat.
Tamam. Gidelim bir yere oturalım konuşalım.
Yok yok, burada söyleyeceğim hemen. Söylüyorum. Sen hıyarın tekisin Fırat Kazan. Oh, söyledim işte. Şimdi de gidiyorum. Hadi size iyi günler.
Onca yolu bunu söylemek için mi geldin bana?
Evet.
Tamam, sebebini de söyle. Neden hıyar diyorsun bana? Ne yaptım ben sana?
Genel olarak hıyarsın yani. Bir şey yapmana gerek yok, tamam mı?
Narin. Gidip oturalım aşağıda. Sen de bana ne olduysa doğru düzgün anlat. Ben sana bir şey yapmadım.
Güzelmiş burası. İstanbul.
Sen ne biçim bir manyaksın ya? O parasızlıkla nasıl geldin buraya? Sen gündüz bile çıkamazdın evden.
Sema'nın kürtaj paralarıyla geldim. Tamam. Bu arada sana söylemeyi unuttum. Sema çocuğu doğurmaya karar verdi. E ben de kürtaj paralarını sana getirmeye geldim. Ama içinden azıcık harcadım. Biraz eksildi, hakkını helal edersin değil mi?
Nasıl yani? O, o, o şey olmuyor mu? Bana olacağım demişti.
Bir dakika dur dur. Dur arama Allah aşkına, şaka yaptım be.
Çok kızdın mı bana? Ya bak Narin, gerçekten beni anlaman lazım ya. Hani ben seninle birlikte olamadığım için... Yani erkeklerin bazı ihtiyaçları vardır. Biz biraz sizden farklıyız. Gerçekten bak ben seni kırmak istememiştim. Gerçekten.
Ben senin çok umrundayım da sanki.
O ne demek şimdi ya? Umurumdasın tabii. Ben kasabadan zorla gönderildim biliyorsun. Yani babam başıma bir şey gelmesinden korktuğu için gönderdi beni. Sen de telefonu gitmişsin kulübe bırakmışsın. Arıyorum arıyorum bizim adamlar çıkıyor. Beni istemiyorsun, terk ettin diye düşündüm. Gerçekten bak buraya geldiğin için çok sevindim ben. Kalacak mısın biraz daha?
Bilmiyorum, daha karar vermedim. Bakacağım kafama göre.
Kaçtın mı kız yoksa sen?
Yok canım, daha neler. Benim gelecekle ilgili planlarım var herhalde. Kafamda yapacaklarım var. Sorumluluklarımın bilincindeyim herhalde.
Biliyorum sen tanıdığım en savaşçı, en akıllı kız. Bütün dünyayı dize getireceksin. Ne kadar zor bir durumda olduğunu da biliyorum. Bir de ben dert oldum değil mi başına?
Yok canım yani o kadar da umursamadım aslında. Yani hem biz o zamanlar ayrıydık. Zaten bu Sema da her önüne gelenle yatıp kalkıyor.
Senin yakın bir arkadaşın değil o zaman bu.
Yok canım. Ben öyle duydum sizin maceranızı.
Allah Allah. İyi madem buraya kadar geldin sana İstanbul turu yaptırmadan olmaz değil mi? Kaptan. Şey bir bakar mısın ya?
Buyur abi.
Ya şuradaki tekne kimin?
Bir arkadaşım Üç beş kişi verirseniz ayarlarsınız.
Ne kadar vereceğiz? Şunların parasını da al.
Oha be! Ne kadar pahalıymış bu İstanbul. İki balık yedik, şu hale bak. Ödesin ama domuz. Bir bak buna.
Teknenin parasını vermekle uğraşmayalım dedim ya. Kaptana parayı verince bu tekneyi ayarladı bize. Bak, burası Beylerbeyi Sarayı. Eskiden yazlık saray olarak kullanılıyormuş. Genellikle yurt dışındaki başkanlar kalıyor.
Dolmabahçe nerede?
Oraya gideceğiz biraz.
Uf, neredeyim, neler yapıyorum ben? Bizimkiler görse şu halimi kafayı yerlerdi. Sonra da benim kafam tabii. Bir resmimiz olsa şöyle, saklasam ölünceye kadar.
Bir dost gibi davran bana, herkes bizi öyle bilsin. Bugün burada bütün olanlar saklı gizli sürüp gitsin. Fırtınalar koparsa kopsun, sürüklesin ikimizi. Arzular tutuştursun bizi. Razıyım sonuna sen de olsun. Ben sana öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam.
Hey İstanbul! Bu akşam gidiyorum ama geleceğim. Bak, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos. Bir on aycık bekle beni.
Öylesi taptım inan, böylesi aşka yasak tanımam. Deliler gibiyim anla biraz, aklımı yolda bıraktım inan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.